İkiniz mi çekiyorsunuz?
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün misafirlerim çok. Masal var, babam var. Hep beraber video çekeceğiz. Evet, şimdi nerede kalmıştık? En son şu camı yapıştırmıştık. Onları bir alalım. Masal, hem konuşalım seninle, hem ben işimi yapayım, olur mu?
Evet. Olur.
Peki. Evet, bakın çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şu vardı. Buna bir cam yapalım demiştim. Ama bunu biz yapıştırmıştık. Şimdi sökmemiz gerekiyor. Cam yapıştırmasak olur mu? Yani isteyen olursa yapmayabilir arkadaşlar. Ama yaparsanız çok daha güzel olur. Çünkü bu bir tablo. Tabloların her zaman önünde cam olur. Ne yaptın bakalım Masal görüşmeyeli?
Kahvaltımda bir tane simit vardı.
Hı.
Kurabiye vardı.
Bir tane kurabiye vardı.
Yumurta vardı.
Yumurta vardı bir de. Bir tane de susadığımda bir tane de su getirdik.
Evet. Hı. Afiyet olsun. Sen nereden geliyorsun? Konaktan mı geliyorsun? Nereden geliyorsun? Bornova'dan mı geliyorsun? Şuralara silikon yapalım.
Orada.
Bornova'da.
Bornova'dan. İnmiyor musun sen konakta falan? Hiç görmedin mi konağı sen?
Yok.
Gördüm bir de kuşlar vardı.
Görmüşsün. Konakta değil mi? Saat Kulesi'nin önünde.
Kuşlara yem attın mı? Kuşlara yem attın mı? Ne yem atmadın mı kuşlara? Hı, nasıl masal? Kuşlara yem atmadın mı tatlım?
Evet, önceden ben bunu hazırladım. Boyuna göre şunlar şu kenarlara gelecek şekilde bastırıyorum.
Hı? Yem atmadın mı kuşlara? Allah. O zaman ben sana şey vereyim, para vereyim.
Evet, bakın.
Oradan vardın mı bir dahaki seferde kuşlara yem at. Olur mu?
Gördünüz mü? Şimdi hemen yine aynı şekilde bunu buraya yapıştıralım.
Ama onlar yem attın mı çok seviniyor kuşlar.
Bizim denizdeki kuşlar mı?
O konaktaki kuşlara konakta iniyor musun sen otobüsten? Konakta iniyor musun otobüsten? Yoksa
Metrodan iniyor.
hemen
Otobüse biniyor.
Kenarlarını güzelce şöyle silikonlarını sıkalım.
Metro.
şey konaktan metroya mı biniyorsun?
İsterseniz yeni baştan çerçeve yapabilirsiniz.
Metro o zaman sen niye şeyden bilmiyorsun, Üsküdar'dan bilmiyorsun?
İsterseniz sayın misafirlerim. Sayın misafirlerim. <laughs> Biz Masal'la konuşuyoruz. <laughs> Sayın misafirlerim. Değil mi Masalcığım?
Evet.
Evet, bakın çok güzel oldu. Biz Masal'la önceden ne yapmıştık? Galatasaray yapmıştık değil mi Masal?
Evet.
Ama tabii orada bunu izlemeyenler var Galatasaray'ı. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar.
Ama ben izliyorum annemle.
Bakın. Ya, beğendin mi peki? Nasıl konuşmuşsun?
Çok beğendim yani.
Güzel konuşmuşsun değil mi?
Evet, çok güzel.
Aferin sana. Şimdi arkadaşlar Şunu göstereyim size. Resmimizin hadi bir ana zeminini ayarlayalım. Yine ben büyük bir maket kartonu kullanmak yerine şu iki maket kartonunu birleştireyim şöyle ortadan bakın. Şu ikisinin arasına silikon yaptım. Buraları da güzel yapıştırdım. Sapasağlam iki tane maket kartonunu, küçük maket kartonunu kocaman bir şey yaptım. Maket kartonu yaptım ama güzel yapıştırın. Sağlam yapıştırın. Şu iki araya, yani şu maket kartonu şöyle göstereyim. Şu iki arasına şöyle yaparken, yapıştırırken şuralara da silikon sürün. Sonra şu kenarlara da sürün. Yapışsın. Sonra arka tarafına sürün. Onu güzelce yapıştırdım ben. Sağlam oldu. Bakın gördünüz mü? Evet. Şimdi yine her zamanki gibi şu resmimizin bakın şu kenarından, beyazından değil, şuradan buradan 4 santim, 3 santim de yapabilirsiniz. Bunlar A4 olduğu için 3 santim de yapıyoruz biliyorsunuz. Şuradan 3 santim, buradan 3 santim, buradan 3 santim yapıyorum. Bunu olduğu gibi yapıştırıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde yükseklik yapmıyorum. Çünkü yüksekliğini başka türlü yapacağız biliyorsunuz. Geçen videoda göstermiştim. Şimdi burada şu boşluğa, pencere boşluğuna güzel bir doku kazandıralım şuralara. Şöyle bir çizgi atalım. Çünkü burada bu ana zemin olacak. Bunu da bakın şunu yapmıştık. Geçen hafta hani arkasına maket kartonu yapıştırmıştık biliyorsunuz. Bunu da yaptığımız zaman şöyle mesafeli duracak arkadaşlar. Burada bir boşluk olması gerekiyor. Tamam mı? Onun için bu sadece burası görüneceği için buraya yapıyorum dokuyu. Güzelce yapın şöyle boydan. Ne yaptın bakalım ben görmeyeli masal? Hı? Nerelere gittin?
Daha çıktık annemlerle.
Dağa mı çıktın? Aa, neredeymiş o dağ? Bornova'da dağ mı var?
Annemlerin o.
Annenlerin orada. Ha. Bugün balık yemeye gideceğiz seninle, değil mi?
Evet.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar bakın şöyle göstereyim.
Orada ama yanlış da çıkmışız.
Evet. Dümdüz yapıştırdığım bu cepte. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi yapmadığımız figürler var. Onlara başlayalım. Kenara koyalım. Yanlış dağ neredeymiş o? Neredeki dağa çıkmışsınız?
Daha olmuyor.
Balçova. <laughs> Oo, oraları da güzeldir. Evet, şimdi burada yapmadığımız şeyler ne vardı?
Orada ama dere var.
Dere. Oo. Su var mı derede peki?
Var tabii.
Şimdi arkadaşlar şurada bir kase var.
Göl var. Orada bir kısmı taşlık yol değil, bir kısmı komple taş, basamak basamak.
Kasemiz. Şu bakın önce bir şu kısmını iç bükey dış bükey yapacağız.
Annem abamı ormanda şey buldu.
Şu kısmının olduğu yeri doku yapın güzelce.
Pet şişelerin şey var ya.
Buradan 0 0 0.
Petli
Bekle sonra.
Bu. Bakın şu. Tamam, dinliyorum ben seni. Anlatsan pet şişeyi buldun ha.
Pet şişelerin şey var ya.
Sonra bunu buradan 0 0 0. Bunu da çıkardım.
Onlardan bir tane altın buldu. Altın pet şişe kapağı.
Allah Allah, altın ha. Evet.
Evet, altın.
Şunu da dış bükey yapıyoruz. Bunu iç bükey yapıyoruz. Gördünüz mü? Bunu böyle yapıştırdığımız zaman şöyle muhteşem bir kase olacak.
Ben de böyle çok seviyorum.
Peki sen dağda nasıl yürüdün? Sen daha küçücüksün. Yorulmadın mı?
Ama ben dağcıyım.
Oo, dağ.
Parkurcuyum ben.
<laughs> Parkurcusun ha.
Tabii.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, nereden öğreniyorum bu lafları? Parkurcuymuş bak. Sen çok akıllı bir kızsın.
Parkurcuyum ben.
Çok akıllı bir kızsın sen. Maşallah. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Şu. Parkurcuymuş bak sen. Aferin sana. Şuralara dikkat edin. Şu. Kaç yaşındaysın sen Masal? Bunu kenara koyalım. Bunun işi bitti arkadaşlar. Hı? Kaç yaşındaydın? Şimdi benim dinleyicilerim sorarlar kaç yaşında acaba bu?
5 yaşındayım. 5 yaş.
5 yaşındasın. Aferin. 5 yaşındasın ama maşallah çok akıllısın.
Zaten bir önceki videomuzda zaten abamın yaşını sormuştuk.
Hı. Bakın bunu da 0 0 0 0 0.
Ablan kaç yaşında?
Gördünüz mü? Şu.
12.
Bu hemen şöyle bir form
12 yaşında.
12.
veriyorum.
Hmm.
Bunda şu kasedeki bir iç bükey dış bükey yapmayacağım arkadaşlar. Bir de bunun şu sap kısmı var. Bunu da bakın buradan paylı geldim. Buradan 0 0 0, buradan paylı. Şöyle. Şimdi bunu önünde neden pay verdim? Şurayı çıtlatacağım. Şu kısmına, yani şuraya çıtlatacağım. Şöyle yapacağım. Burada da yapalım. Şöyle şu kenarda yapayım da. Sen büyüyünce ne olacaksın? Karar verdin mi artık? Sen geçen sefer çok kararsızdın.
Ben bugün kararımı veriyorum. Öğretmen olmak isterdim. Herkese ders çalıştırırdım böyle senin gibi.
Ah canım benim. İnşallah olursun. Evet. Buna da form verelim arkadaşlar. Çocuklar da seni çok severdi eminim. Sen çok güzel bir öğretmen olurdun. Büyüyünce çok güzel bir öğretmen olurdun.
O zaman bana de öğretir misin sen tatlım?
Bakın.
Öğretirim.
Şuradan çıtlattığım yerden şunu sokacağım. Bunu da arkasına atacağım şöyle. Tamam mı? Şu. Tabii şu kıvrımlara dikkat edin.
Bu ekmek size bir hafta yeter.
Şöyle.
Buzluğa atacağız.
Bak şöyle.
He?
Buzluğa atacağız.
Gördünüz mü? Hemen silikonumuzu koyalım.
Sen balık seviyor musun?
Seviyorum.
Tamam. Bugün kaç tane yiyeceğim balıktan? Bak, bu da bitti arkadaşlar.
10 tane.
Gördünüz mü?
10 tane yiyebilirim.
Bunun dokusunda bakın. Şöyle yapmışım. Şöyle çizgi yapmışım. Bir tane, iki tane çizgi. Aralarına da böyle yapmışım. Doku yapmışım. Şu. Böyle. Yani şöyle arkadaşlar. Dokusu. Balık yiyince daha çabuk büyürsün değil mi?
Evet.
Bakın şöyle yapalım. Şunun dokusu. Şöyle çizgiler yaptım. Aralarına da şu dokuyu yaptım arkadaşlar. Bu. Bu kadar. Doldurdum tabii. Buraları da doldurdum. Böyle böyle böyle. Güzelce gittim. Evet, bu da bitti. Şimdi şurada bir sürahimiz var. Bu sürahiyi güzelce dokusunu kazandıralım.
Sen evet hayır oyununu biliyor musun?
Ben onu kesmiştim çünkü.
Hı?
Evet hayır oyununu biliyor musun?
Şu.
Sen öğretirsin, beraber oynarız.
Bakın. Dokusunu şöyle güzel şekline göre
Oynarız. Videomuz bitince oynarız sen.
Tamam.
Evet ve hayır demek yasak bir şey.
He. Peki ne diyeceğiz o zaman?
güzelce dokusunu kazandırın. İçine oyun. İptal edin.
Olur olmaz mı diyeceğiz?
Bunu da buradan 0, 0,
Ben sana öğreteyim.
0. Şu.
Tamam.
Şimdi ben bunun arkasına bakın arkadaşlar. İnce asetat yapıştırdım. Kalın asetat yapıştırmanıza gerek yok. Kalın da yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir şey asetat da yapıştırabilirsiniz. Bunu neden yaptım? Çünkü ben bunun buraya koyduğum zaman pencere önüne koyduğum zaman bu havada kalacak. Nasıl havada kalacak bu?
Kaybeden evet ve hayır diyen kişi ama sana soran bir kişi evet diyebilir.
Arkasına bir rulo yapmayacağımıza göre, arkasına herhangi bir şey koymayacağımıza göre bu böyle havada duracak, tamam mı? Bu da tamam. Bu da cepte.
He.
Şimdi burada bakın şu pencerenin şuraları var. Bir de böyle hani şu böyle şöyle olur ya, her şey koyulur işte.
Atıyorum ben sana
Öyle bir yer var.
şey demişim.
Önce şu kısmını alalım. Bu kısmını dokusunu kazandıralım.
Kedinin ismi ne demişim.
Buradan 0 0.
Ondan sonra o zaman ben evet diyebilirim.
Buradan böyle bir parça alalım.
Sana soran kişi evet diyebilir.
He.
Onu almıştım ben.
He. Benim kedinin adı Boncuk.
Evet, bu üstü. Bir de altı var bunun.
Atıyorum.
Ha, tamam.
Altı nerede? Altını kesmemişim. Altını da beraber keselim arkadaşlar. Şu kısmının olduğu yeri hatta şuradan kurtarabilirim.
Senin kaç tane kedin var?
2.
İsimleri ne?
Şu.
Boncuk.
Bu üst kısmı
Öbürünün
Birisi yaramaz boncuk.
arkadaşlar. Madem bunu önce elime aldım, bunu yapalım.
Her tarafı dırmalıyor.
Bakın şu kısmı.
Bak bacaklarımı bile dırmalıyor benim.
Bunun dokusunu böyle böyle yan yaptım.
Bir şey edeceğim derken bak bacaklarımı dırmalıyor.
Yaptım.
Göstereyim mi sana?
Buradan paylı geldim. Çünkü devamı burada.
Bak.
Buradan 0, 0, 0.
Bak şuralar boncuğun dırmaladığı yerler.
Buradan paylı.
Bak.
Bakın bu.
Ha.
Gördünüz mü?
Ha, gördün mü?
Şu.
Boncuğun dırmaladığı yerler buralar.
Şimdi bakın şurada bir açı var. Dönüş açısı var. O şu kısmını 90 derece aşağı indireceğim.
cebindeki şeyler ne? Yuvarlak gibi bir şey var.
Senin patik nasıl? Yaramazlık yapıyor mu patik?
Yapıyor bazen.
Bakın bu. Şimdi şu alt kısmını keselim.
Zaten önceki videomuzda söylemiştim.
Takipçilerimize söylemiştik. Evet, bak sen unutmamışsın da. Kesmişim evet arkadaşlar. Bu kısmını da buradan 0 0 paylı. Şuradan paylı.
Tesbih.
Bu. Gördünüz mü? Ben bunları tabii önceden dokusunu yaptım. Boyadım. Şimdi bunu da kabartalım.
Babanda var mı böyle tesbih?
Bunu zeminimize yapıştıracağız. Şuna.
Bizim anneannemin evinde de var, annemin evinde de.
Şuna. Hani şu cam yapıştırdığımız var ya, ona yapıştıracağım. Çünkü bu asıl zeminimiz bizim. Hatta bugün halıyı da yapıştıralım.
Annenin namaz varsa mı çekiyor?
Halımız da kurusun. Önce şunları bir yapıştıralım. Şuraya da şöyle hafif kıvıralım.
Biz çekiyoruz. Annemin hiç çektiğini görmedim.
Şöyle yapıştıralım.
Ha.
Hatta o kısmını biraz keseyim ben. Evet, şunu alalım.
Benim de evim, anneannemin evinde de böyle seninki gibi küçük makasım var.
Evet. Bu. Şimdi üstüne şunu yapıştıralım. Şunu. Yalnız bunu yapıştırırken preslemiyorum arkadaşlar. Böyle preslemiyorum. Şöyle kalkık duracak. Aynı pencerede olduğu gibi. Şöyle kalkık duracak. Arkasına silikonumuzu sürelim. Evet. Şöyle yandan bir bakın. Boyutu görebiliyor musunuz? Bakın ne kadar güzel oldu. Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi bunu da kenara koyalım.
Çok konuşmadık seninle.
Evet, sen sor. Hep ben soruyorum. Aklıma gelmiyor benim. Şimdi bu duvara az önce yaptığımız şeyi yapıştıralım. Şu tablomuzu. Tamam mı? Sen sor bana. Hep ben soruyorum sana. Buraya. Hadi bakalım. Benim aklıma gelmedi. Şimdi ben bir yandan resim yapıyorum ya. O yüzden sana çok odaklı değilim. Çok konsantre olamadım sana.
Dedenin şarkını
Evet, şöyle yapalım. Buraya yapıştırıyorum. Direkt.
O güzel.
Bakın, gördünüz mü? Şöyle muhakkak bir üstten bakış yapın.
Dedeye sor.
Evet. Harika. Şimdi halımızı yapıştıralım arkadaşlar. Halımıza form vermiştik zaten. Bakın. Bugün çok işim vardı ondan herhalde. İşte Masal, sen de çok konuşamadım. Sen sor bana, hiç soracağım bir şey yok mu? Hemen arkasına silikon. Çok
Mesela videomuz bitince ben bir sürü şarkılar söylerim.
Bunu da aynı buraya yapıştırıyorum. Şuraya.
Sen şarkılardan ne biliyorsun? Hı? Söyle bakalım bana. Hangi şarkıları biliyorsun?
Videomuz bitince söylerim.
Aa, neden videoda söylemiyorsun? Bak.
Zor bir şeyler söylenmez değil mi
Bakın.
Şimdi çıkacağım.
gülüm?
Hı. Gördünüz mü? Evet, şimdi şu arkada şu var. Onu yapmadık. Onu yapalım bunlar kururken. Mesela en çok sevdiğin türkü olur, şarkı olur, ne olur bilmiyorum ki, neler seviyorsun, neler söylüyorsun. Sen bir ara bir söylediydin bir şey de ben unuttum ama. Evet, şu sobaya. Sobamız nerede? Şurada. Bakın. Yan yan şöyle doku kazandıralım. Sen söyle bakayım hadi, ben dinlerim seni. Böyle böyle. Bakın verevli verev.
Ben şey söyleyeceğim.
Hı.
Öğretmeni söyleyeceğim.
Söyle bakalım hadi. Sen bunu nereden öğrendin öğretmenimi? Okula gitmiyorsun. Böyle böyle, tamam mı?
Anneannem öğretiyor.
Aa, o nereden öğreniyormuş?
Bir yerlerden öğreniyor işte.
O da okula gitmiyor.
Ya onu öğretmen öğretmiştir değil mi tatlım? Ona da öğretmen öğretmiştir.
Evet bakın bunu çift üstten gittiğim için bakın bazında yer yer beyazlıklar oldu. Söyle bakalım hadi, dinlerim ben seni.
Öğretmen kutsaldı ana gibi. Öğretmen kutsaldı baba gibi.
Evet bunu da alırken
Öpülesi elleri var.
0 0 0 buradan bacağı var.
Şirin tatlı dilleri var.
Evet.
Kim öğretmenim kimsenin?
Şuradan.
A, B, C, G.
Evet şu.
Kim öğretmenim kimsenin? A, B, C, G. Kim öğretti alfabeyi? A, G, C, G.
Aferin sana. Bakın şurada delikleri var. O delikleri de şununla deleceğim.
Kim öğretti alfabeyi?
Şöyle bakın.
A, G, Ç.
Aferin. Hani alkış masala? Masal alkış yok mu? Aferin sana. Ne güzelmiş bu. Bizim çocukluğumuzdaki şarkılar bunlar.
Evet.
Evet deldik arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunda çok detay yok. Şimdi burada bir şey yapacağım. Form verme işlemi var.
Ben şimdi bir de atan tutan söylemek istiyorum.
Bakın. Şu kısmının böyle bir verev var.
Atan tutan ben seni, şekere katan ben seni, akşama baban gelende ögünü atan ben seni, akşama baban gelende ögünü atan ben seni.
Şöyle böyle bakın. Gördünüz mü? Şu. Şu. Evet, şu kısmını da böyle yapıyorum. 90 derece kıvırdım.
Ev süpürür toz eder, hamama gider naz eder, Eli yüzü kiri içinde, yıkamam diye naz eder.
Bacaklarına 90 şöyle form veriyorum. Şu kısmına da yine böyle
Eli yüzü kiri içinde, yıkamam diye naz eder.
form verdim bakın. Form her şey. Gördünüz mü? Aferin, bravo.
Benim tatlım.
Çok güzel söyledin. Aferin sana. Şimdi burada arkadaşlar bakın şu sobanın şöyle şey bölümü var.
Benim tatlım. Tatlım benim.
Gördünüz mü? Bu hani üstüne böyle delikli delikli olur ya. O var. Onu kesmiştim ben ama bulabilir miyim bakayım. Bulamadım. Demek ki.
Bugün biz nerede balık yiyeceğiz?
Şimdi bunu 0 0 0 çıkaralım bir önce.
Nerede? Fahrettin'in o yerinde. Balıkçı Fahrettin'in yerinde.
Ben şuradan çıkarayım onu. Onları hep kesmiştim ben ama nereye koydum bulamadım.
Oraya gideceğiz. Orada balıklarımızı söyleyeceğiz. Balıklarımız böyle pişmiş güzel gelecek. Yanında
Şu
Biliyor musun?
yanında ayran
dokusunu
Benim çok güzel oyuncaklarım
içebiliriz.
bunu bir 0 0 çıkartalım.
var mesela.
Hı, hı,
Bir tane Ela diye bir çocuk var.
Şuradan bakın, şuradan
hı,
Ama Sada teyzemlerin orada.
biraz paylı.
hı,
Bazı oynamadığım oyuncakları, Ela'nın sevdiği bir oyuncakları
Ve yine iğnemi alacağım. Deleceğim buralara. Şu iğne, mousepad de olabilir. Herhangi bir şey de olabilir.
hı,
Bir bez de olabilir.
Ela'ya verdik.
hı,
Yine deleceğim şöyle bakın.
Çöp olanları da çöpe attık.
hı,
Deldim.
Kumbaraya atılacaklarını da
hı.
Deldim.
kumbaraya yaptık.
Şurada daha rahat olur.
Bu böyle işte.
Elinizde yaparsanız kağıt deforme olabilir.
İyi, iyi.
O yüzden
Peki Ela sevindi mi oyuncaklar alınca?
Daha bir haber yok. Annem götürmüştü şu an oyuncakları.
şu gördüğünüz
Hı.
Annem iş yerine götürüp Ferda teyzem de Ela'nın yanına götürecek.
delikleri yapabildiğiniz kadar yapın arkadaşlar. Şu. Gördünüz mü? Hemen boyayalım bunu.
<laughs>
Daha bir haber yok. Sevdi mi sevmedi mi?
Şuralara bakın. Şöyle.
Daha bir haber yok yani.
Daha bir haber yok.
Peki sen peki sen nasıl bir oyuncak seviyorsun?
<laughs> Evet, şöyle
Hangi?
Kule seviyorum.
kenarlarına böyle yapıyorum.
He?
Bakın biraz indiriyorum.
Kule.
Kule.
Dış bükey
Evet.
Bir oyuncakçı bulursak sana bir kule alalım o zaman biz.
yapıyorum. Şu.
Zaten benim bir tane kulem var.
Gördünüz mü?
Ha var. Ha.
Hemen bunu buraya yapıştıracağım.
Başka ne alacağız?
Şöyle. Küçük silikonumuzla.
Mesela bizim evde bir tane de mutfak var.
Şu.
Ha.
Oyuncak mutfak takımı.
Evet.
Ama bizim evde var o.
Evet, bu.
Tabaklar, çatallar, kaşıklar var mı?
Şimdi arkadaşlar burada sobanın bakın.
Var.
Şurada şöyle bir şey var ya, hani böyle açmak için mi, kapatmak için mi bir şey var ya da baca borusu gibi böyle bir kol gibi bir şey var.
Bizim evde tek şey yok. Benim istediğim bir tane oyuncak var.
Tamam alırız tatlım onu.
Şurada daha çok belli.
Bir
Ne?
Şuradan göstereyim.
tane direksiyon.
Bakın şu.
Hani arabalar sürerken yolunu gösteriyorsun ya.
Bunu da 0 0 0. Buradan böyle paylı yapalım. Onu
Hı, hı.
Bir tane tek o yok ya.
çıkartalım önce.
Tamam tatlım oyuncak bir oyuncakçı gördük mü alırız oradan oyuncakları.
Şuradan çıkartayım bakın. Dokusunu kazandıralım. Şöyle bakın yukarı doğru pay yaptım. O kadarcık pay yeter.
Paket diyeceğim ama babamla bir kere sohbet ediyorduk.
Keselim hadi bakalım. Niye buradan paylı yapıyorum? Çünkü orayı çıtlatacağım, içine sokacağım.
Hı.
Babamın tırnağı buraya geldi.
Şöyle yapalım. Şöyle yapayım.
Acıttı mı?
Kanadı.
Acıttı mı orayı?
Gitti.
Öptüm mü babalar orayı öptüm mü geçer. Acısı geçer.
Evet, gördünüz mü? Hemen boyayalım.
Dedeler hele dedeler öptüm orayı, onun acısı geçer.
Evet. Ben de balık çok seviyorum ha.
Tamam.
<laughs> Bak.
Şimdi vardık mı?
Şöyle seviyorum ama sohbete seviyorum güzel.
Bunlara az veririz kendim. Tamam. Bunlara az veririz. Kendimize çokça alırız böyle balıklardan tabağımıza.
Şimdi sobamızın bakın şuradan bir delik açacağım.
O zaman biz ikimiz yan yana oturalım, olur mu? Oraya vardık ikimiz biz yan yana oturalım.
Deldim. Hatta biraz daha tığın ucunda şöyle biraz daha deldim.
Bunların tabakları var. Taşırız balıkları.
Şuraya.
Hı hı. Ben valla hiç konuşmadık valla.
<laughs> Vallahi <laughs> konuşalım işte, ben diyorum sana, sen sor. Evet, bakın bunu da yapıştırdım mı?
Peki.
Şöyle.
Sen hiç okula gidip de şey yaptın mı?
Şöyle yapacağım.
Öğretmenlik yaptın mı?
Ben öğretmenlik yapıyorum ya.
Yapıyorsun ama okula gidip öğretmenlik yaptın mı?
Yaptım, evet.
Ne zaman?
Oo, yapıyorum her zaman. Hep okula gidiyorum ben. Her zaman. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Ben şeyine inanmadım.
Bu. Neye? Şuraya da.
Muz böyle nasıl kendi kendine gelsin?
Ha, sana muz verdiğim zaman mı?
Evet, zaten ona ben inanmamıştım.
Evet. Evet arkadaşlar, sobamız da bitti. Gördünüz mü?
Ama gerçekten Allah diye bir şey var.
Şimdi bu da bitti. Evet, var tabii. Muz kendi kendine gelmedi ki, ben sana şaka yaptım orada. Espri yaptım. Şimdi
Allah bize köpekleri verdi.
şurada bir makaramız var.
Ondan sonra hep Allah bize şeyleri verdi.
Bu makaranın ipliği muhtemelen şurada şöyle bir yerdedir.
Kendileri verdi değil mi bize?
O yüzden ben onun hayali bir ip yapacağım arkadaşlar.
Evet, Allah bize yemekleri verdi. Öyle yani.
Şöyle makaramıza doku kazandıralım. Bakın şuradan bir nereden?
Yemek için
Evet, şöyle bir ip varmış gibi bakın.
şimdi izleyeceğim, nasıl konuşmuşum bir.
Şöyle şunun kenarından şunun paylı olarak yapalım.
Bak hatta burada buralarında damarlar var hatta.
Çıkartalım. Şimdi onu nasıl yapacağız?
Damarlar biliyor musun bunlar?
Hı, evet. Bak benim damarlar nasıl güzel gördün mü?
Aslında orada ipin hani uzantısı görünmüyor ama kendimiz yapacağız.
Anneanneminkiler de böyle böyle çıkıyor.
Bugün tabii misafirlerimiz
Kocaman kocaman değil mi?
Evet anne
var.
Bak şuna bak, şu damarlara bak.
bak.
Mesela şu damarlara bak.
Misafirlerimiz hoş gelmişler.
Şuna, kocaman kocaman. Şuna. Gördün mü?
Benim burada da var.
Ama sen daha bebeksin ya.
Çok ince bir ip yapacağım.
Onun için bunlar daha küçük.
Evet.
Büyüyecek.
Evet.
Bakın. Önce şimdi bu kolaylık olsun diye ipin şunu bir kopartayım. Şu ipin şu kısmı ya, hemen bir boyayalım kahverengi.
Peki sen bu resimleri çok güzel yapmışsın.
Hı.
Çok beğendim.
Ay çok teşekkür ederim. Beğendin mi?
Bu resimleri sen nasıl yapabiliyorsun? Çok güzel bunlar ya.
İşte bak ben böyle kesiyorum ya.
Evet.
Bak böyle küçük küçük minik minik makasla kesiyorum, oyuyorum. O kadar uğraşıyorum ki bunları yapmak için.
O kadar zor ki bunları yapmak. Ya bak öğrencilerim de öğrensinler diye onlara video çekiyorum işte böyle.
Kaç ki?
Saat mi? Dur bakalım saat kaç.
Kenarını da şöyle boyayın. Hatta boyamasak bile olur arkadaşlar.
Kaç saat?
Neden biliyor musunuz? Hani böyle
11.26.
Evet, 11.
bir beyaz olur ya ip. O yüzden o beyazlık şeyini versin biraz, tamam mı?
Ama saatte öyle 11 bir
Şimdi şunu bir makaramızı kıvıralım.
öyle bir numara yok ki.
Şimdi burada bir şey yapacağım makaramıza.
Ama saat öyle 11.26 saat şimdi.
Şuraya kenarında aşağı attım. Bu kısmını da aşağı attım. Ne yapacağız şimdi burada? Hocam bir makara değil mi? Niye bu kadar uğraşıyorsunuz demeyin lütfen.
Peki.
Şimdi bakın. Şu kenarına yuvarlak bir daire alacağım. Buna da şöyle bir şey alacağım. Şöyle. Güzel. Şöyle dokusunu kazandıralım.
Daha sen niye daha gelmedin bizimle?
Şu tarafını.
Çilek topladık seninle beraber.
Ne bileyim ki kızım, ben sizin dağa gittiğinizi bilsem gelirdim ama anneannenle gelirdim, baban gibi annen gibi dağa giderdim.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hani sen bizi dağa götürdün ya, o dağa gidiyorum ben.
Ha, o da he, o da biz düşeriz diye götürmedim tatlım.
Şimdi burada arkadaşlar bunun şu makaranın bu tarafını yapıyorum. Bakın.
Bunları anneanneyle Sultan abla gitsinler onlar toplasınlar, biz düşeriz orada taşlardan düşeriz diye götürmedim ben seni.
Şu makaramızın şöyle yapalım. Şuraya bir az silikon.
Ben oradaydım, çilek topladık biz.
Evet. Beraber değil mi?
Ama çok güzeldi.
Evet.
Bakın. Şurada makaranın hani kenar kısmı olur ya. Tabii şimdi çok anlaşıldığını düşünmüyorum videodan ama çok güzel oldu.
Ne o Sultan abla sohbet etmiyor seninle.
Şimdi bir de bu tarafa yapalım. Aynı şekilde.
Böyle kendi kendine konuşuyor.
Öbür tarafını da keselim.
Değil mi?
Ben ona bir şeyler sordum.
Sen unutmadın mı o dağ çileği toplamıştık? Nereye gitmiştik? Çeşme tarafına gitmiştik değil mi?
Evet, hatta anneannemin şeyini de gördüm yani.
Evet. Evet, çileğini de gördün. Çileğini topladık ama o toparlayamadı.
Hayır, ben şeyi de gördüm yani. Siz bayağı bir su gibi bir şey vardı orada. Sen böyle suyu sıçrat falan demişsin.
Ha.
O videoyu da gördüm yani annemin telefonunda.
Evet, dere vardı orada. Suyu böyle havaya atıyorum, sıçrat dedim böyle. Şunu yapacağım arkadaşlar. Hatta şöyle şu yuvarlak kısmını şöyle yapalım. Şöyle. Hemen silikonumuzu sürelim. Şöyle yapalım.
Evet. Gördünüz mü? Bu. Evet. Makaramız da bitti arkadaşlar. Şimdi bu makaramızı en son bu sandalyemizi yapıştıracağız. Hepsini yapıştıracağız. O zaman birbiri üzerine hepsini yapıştıracağız. Şu an burada yapmadığımız şurada küçük bir kırmızı bir artık
Sultan teyze,
hediye paketim var. Efendim.
peki bu tabloları sen nereden yapıyorsun?
Bakın 0 0 şu.
Bu tablolar nasıl oluyor?
İşte böyle bak kağıtlar var ya önümde.
Evet.
Kağıtları kesiyorum, yapıştırıyorum. Bakın şuradan.
Ama çok tahta gibi duruyor bunlar. Çok güzel.
Evet, değil mi? Hiç kağıt gibi durmuyor değil mi?
Evet, gerçekçi gibi. Çok gerçekçi.
Aferin sana. Bak, yerim seni ben. Evet arkadaşlar, bunlar şu an gayet spontane gelişen konuşmalar. Hiç konuşmadık değil mi Masal seninle önceden? Masalın içinden gelenler. Bakın bir çocuk gözüyle bile biz sergilerde de aynı şeyi yaşıyoruz. Çocuklar geliyor, diyor ki annesine, anne aynı üç boyutlu gibi diyor. Yani çocuklar da artık algılayabiliyor bu işi. Evet, şöyle şu kısmın olduğu yerden hafif kıvıracağım arkadaşlar. Tamam mı? Şu. Evet, bu da bitti. Şimdi neden bunu buraya yapıştırmıyorsunuz hocam diyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunları hep montajda yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım, sonraki videomuzda da perdelerimizi yapacağız. Bunlar da kuruya dursun. Hadi kolay gelsin. Hadi Masal hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere de.